Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Bakalım terazi burçlarında neler var, neler bekliyor bir görelim. Maddi konuda iyileşmeler bekliyor. Bir teklif bekliyorsanız biraz hayal kırıklığı, haber ve bir teklif. O haber gelecek. Maddi konuda güzel haberleriniz var. Sevgi konusunda bir teklif yapmak istiyorsunuz. Ama bunun için düşünme durumundasınız. Hala seviyorsunuz. Belki ayrıldınız ama tekrar bir araya gelmeyi düşünüyorsunuz. Ve burada gerçekten de sevdiğinizden size olumlu bakış var. O da sizi unutamamış. Buğday tenli bir erkek hayatınıza girebilir. Bunu söyleyeyim. Şans kapılarınız açılıyor. Terazi burçları Ağustos'un ikinci haftasından itibaren kumral bir insanın aile büyüğünden destek alacaksınız. Babanızdan destek alma var okulla ilgili. Terazi burcu erkeği. Maddi durumu iyi. Kıskançlıklara gelebilirsiniz açıkçası ve bu kıskançlıklar büyük sorun yaratabilir. Haber alamadığınız, tam haberleşemediğiniz, bir üzüntü yaşadığınız insanla Ağustos'un ikinci haftasından itibaren üçüncü haftasına geçişte haberleşmeler, aşkla ilgili barışmalar var. Barışacaksınız ve yeniden beraber olmak, yeniden birlikte olmak ve evlenme teklifi var. Barışıyorsunuz, evlenme teklifleri geliyor terazi kadını ve terazi erkeği. Siz de bir arada olmak, ilişkinizi üst seviyeye taşımak ve barışmak amacıyla bir araya geliyorsunuz. Ve Ağustos'un ikinci haftasından itibaren hem sevgide hem de maddi fırsatta gücünüzün yükseldiğini ve maddi fırsatın hayatına geldiğinizi göreceksiniz. Bunu da söylemeden edemeyeceğim terazi burçları. Hem maddi fırsat hem de şans kapılarınız, bahtınız açık, bolluk, bereket, hem de fırsatlar ayağınıza geliyor diyebilirim açıkçası. Evet, bakalım ana kartlarda sizin de neler var. Şimdi görmek isteriz ki biz burada hani her şey olsun. Evet, bakalım. Dördüncü çakra baş melek Rafael. Kalp çakrası geldi. Gerçekten de sevdiğiniz insanı yürekten sevdiğinizi söyleyebilirim burada. Kalbiniz dolacak. Kalbinizin üzüntüsü geçecek burada. Eğer bir insanla da ayrıysanız bu ayrılığı yürekten istememişsiniz aslında. Ama egonuz yüzünden gitme kal da diyememişsiniz. Kalp çakranız açılıyor ve güzel bir aşk, güzel bir barış geliyor. İçsel bilgelik var burada. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap diyor terazi burçları.
Aşkta geçmişinizi şifalandırmanız gerekiyor. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regnasyon, geçmiş yaşam şifası, şimdi deneyimlemen gereken çalışma, bilinç dışı kodların ile yüzleşme geldi. Burada da ateş beslisi, birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık var, huzursuzluk var ama bunu da aşacaksınız. Materyal, Angel of Rain, yağmur meleği, bolluk bereketin size geldiğini söyleyebilirim. Divine Love, ilahi aşk, ilahi sevgi ve ilahi tutkunun hakim olacağı bir Ağustos ayı. Ve Yusuf peygamber geldi. Falına gelen Hazreti Yusuf'u kardeşleri kıskançlıkları yüzünden kuyuya bıraktılar. Demek ki siz de bir kıskançlığa uğradınız ve birinden ayrıldınız. Böyle gözüküyor. Gam, elem, perişanlık bu falın öncesi ama sonrası işe çok iyi müjde, devlet, nimet, yücelik, ululuk kapıları yüzünüze açılmış terazi burçları ve düşmanlarınız çaresiz kalmış. Bu fal cümle işlere uğurludur. Sefer, ortaklık, alım, satım, nikah, taşınmak, mevki sahipleriyle görüşüp iş çözmek için çok çok uğurludur. Layıkı odur ki açıkçası duanı ihmal etmeyip sadaka verip yardım edip muradına erişesin diyor. Yani artık murad senin kapına gelmiş. İyiliklerin karşılığını alacaksın. Ve burada kupa sekizlisi geldi. Yarım ay, gizli duygular ortaya çıkacak. Gizli aşklar, gizli sevgi, tüm duygularınızı açığa çıkaracaksınız. Kupa sevgilisi, kupa sekizlisi aşkın en güzel, en temiz hali. İçsel dönüşüm geçirip barışmaya karar verebilirsiniz. Ve aşkta iyileşme, aşkta sorunları çözme anlamına geliyor. Açıkçası bunu da yapabilirsiniz. Size de mutluluklar diliyorum terazi burçları. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Görüşürüz.